Of ya. Bugün canım çok sıkılıyor. Eğlenceli bir şeyler yapmam lazım. Aa, oradakiler kim? Köylülermiş. Birader ne yapıyorsun ya? İyi vallahi ne yapıyorsun ya? <laughs> Buldum. Köylüleri korkutabilirim. Ama bana bir kafa lazım. Zombi kafası. Zombiler geliyorum. Zombi kafanı dün çalıyorum getireceğim. Oley, eğlence başlıyor. Ay düşüyordum. Şov yapacağım diye öyledim atkasın ya. Şunu şöyle taktık mı tamamdır. Heh, oldu. Geliyorum köylüler. Birader zümrüte zam gelecekmiş. Sana diyorum dinlesene. Bırak zümrüte zombi geliyor lan. Kaç! Çekil! Yapacağınız yolun. Ben kaçıyor İnşallah buraya girdiğimi görmemiştir. <laughs> nasıl da korktular ama nasıl da kandılar. Bu <laughs> gölge ne ya? Hay anasını babasını. Köylüleri korkuda zombi sensin demek. Dur dur ben ben zombi değilim. <laughs>